Merhaba oyun severler. Bugün sizin karşınızda PUBG Mobile'de yeni gelen bir güncelleme. Bizim eski dostumuz Godzilla geri döndü ve yanında King Kong diye bir savaşçı karakter getirmiş. Godzilla Erangel kısmında, King Kong da Sarıp Sarık bölgesinde meydana geliyor. Ve Live özelde yeni bir dinozor şekli gelmiş bir adını. Bugün OTC'sini bir zaman da biz atamıyoruz ama bizim de planlarımız var tabi. Video planı. Şu anda oyuna girmesini bekliyorum. Sana bir geri sayım verdi bana. Evet, birazdan oraya gireceğiz. Abi Godzilla çok güzel ya. Bu arada yeni yoldaşlar falan geldi. Godzilla'nın yoldaşı, bir de King Kong'un yoldaşı. Yani yanınızda geliyor. Acaba hasar alıyorlar mı? Öyle merak ettim. Ama hocam bayağı bileti 600 UC'ymiş. Yani bayağı pahalı. Evet, oyuna girdik. Yani bekliyoruz. Hadi hocam oyuna gir. Hocam oyuna biraz zor giriyor sanırım. Çünkü geri sayım verildi. İstek zamanı ulaşıldı yazıldı. Hocam bekliyoruz. Hocam geldik. Ramazan bayramı ön plan alışverişi. Bunları boş ver. Burada bir şey göstermiyor. Ve hocam ana planımıza geldik. Şuradan arkadaşlık kısımlarından bayağı bir arkadaşım var. Tüm yapayım. Evet, 104 arkadaşımdan sadece 4 tane 10 tanesi şu an çevrim içi. Bunu boş ver. Envantere gel. Şöyle burada ne yapalım? Bir şeyimiz yok zaten ya. Neyse, bugün ne yapacağız? Bugün King Kong'u araştıracağız. Şunu şöyle buraya alayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada King Kong var. O bir tarafta Godzilla var. Burada Godzilla'nın kuyruğu şu an yanıyor. Sanırım oraya bir açık koymamışlar. İşte sanırım kuyruk yanıyor da ben yanlış yapıyorum. Şuradan 19 geldi hocam. İşte hocam burada yoldaşlar özel platform olsa getirmişler. Evet hocam iki tane farklı şekilde yoldaş var. Aksi takdirde buraya da sanırım Godzilla'nın paketi gelecek. Premium sandık olarak ya da 8 gün sonra güncelleme var. Ben fazla premium sandık falan açmam. Ama şöyle bakınmayı da severim tabii.
Hocam bu kafa nerede? Burada değil mi hocam bu kafa? Hocam bütün oyuncularda böyle bir kafa var hocam. Bak bunda burada böyle sarısı varmış. Bak bize bak hocam, bağlantımız biraz kötü, kusura bakmayın. Hocam şuradan bir paket açalım hocam. Buradan hocam bu kadar güzel şey vermezken. Şuradan şunları biliyorsun, PUBG Mobile yapma be. Hocam bağlantı biraz kötü, kusura bakmayın. Bu ne hocam? Uğurlu PUBG sandığı. Bunlara ben hiç göz atmam. Aa, Uzi varmış. Uzi bakalım. Oo, güzelmiş lan Uzi. Yükseltilir mi? Değil. Araba deseni var. Çok güzel araba deseni hocam. Araba deseni bayağı iyi bu arada. Bu ne? Hocam Dacia bu, evet, Dacia'nın yani bizim adımıza Renault. Dacia'nın çok güzel hocam. 40 UC hocam çok güzel. Neyse bunun aktifde burada başka bir şey vardı, adını unuttum. Buradan bakabiliyorduk yoldaşlara. Buradan bir şey alacağız sanırım. Burada mı? PMP ile Türkiye UC kazan diyor. Ben bunlar fazla bakmam ama ve video içinde bakıyorum yani bir sürü geliyor zaten. Bakın neler var. İleride yetersiz var. Bak, şunu alayım. İlerle diyeyim. Ne çıktı? 2 çıktı. Ne oldu şimdi? Tişört bir günlük. Tişörtü mü alıyoruz? Hocam galiba ben bunu buldum. Zar atılıyor. Zardan kaç sayı gelirse ona göre de öne seviye atlıyor sanırım. Öyle bir şey. Evet hocam buldum. Hocam burada Ola Bandi. Yani bunlardan biri hocam. Bir tarafta Godzilla yoldaş. Hocam şuna bak hocam, şu tatlılığa bak ya. Bunun M4 Allah. King Kong'un M4 16'sı hocam ne kadar güzel. Aksi takdirde efsane kırpak ora. Hocam kemikten yapılmış. Bir de şurada baltaya benzeyen bir şey var. Boşver şimdi hocam, işte hocam benim hayallerimdeki kıyafet hocam. Hocam başlar açayım. Hocam süper ya. Bu ses çıkartıyor mu? Hocam bir dakika şunu aşağı alayım. Bu ses çıkartıyor mu acaba? Şuna bak ya, emoji kaynakları. Animasyonunu göster. Animasyon gösterimi. Hocam ama bu çok iyiymiş. Süper. Bunu sevdim. Keşke bende de böyle olsa. Ben şu anki platformumdaki şeyler bunlar arkadaşlar. Bu da bu. Of.
Buna şu mavi şeyi de şurada aslında değil mi hocam? Şurada mavi şeyler aksa yani şu kuyruğunda yani. Şurada mavi şeyler şey olsa, renk gelse. Godzilla Kong. Allah. Hocam bir şey anlamadım. Bu Godzilla'dan hocam animasyonu gösterdi. Hocam bunun animasyonu da mı var? Evet hocam. İzliyoruz. Biri geliyor. Hocam. Araba eziyordu. Çok az kaldı. Ha, depo çarptılar. Oo, hocam etraf yıkılıyor. Allah. Ortalık durdu şimdi. Hocam hocam ne kadar tatlılar. Adamın tipine bak ya. Valla ben de olsa korkarım. Hocam bu Godzilla. Hocam çok tatlı. Bak King Kong da adamın saçını şey yapıyor. Hocam animasyon gösterimi yazalım hocam. Bu nasıl oluyor hocam? Hocam ben bunu biliyorum. Bunu sinirlendiriyorlar şimdi. Ben bunu biliyorum. İzlemiştim daha önce. Hocam sanırım King Kong da şimdi airdrop'taki şeyleri fırlatacak öyle bir şeydi ama bu King Kong göstermiyor. Hocam şimdi King Kong girelim hocam. Hocam bu hocam mamut hocam ne kadar güzel ya, çok tatlı. Hocam bunun kafası hocam. Kıyafeti nerede? Allah. Hocam sırtı ağrıdı. Kemiklerini şu an küçültüyor. Evet ben daha iyiyim o. Ve M416 King Kong'la beraber çok güzel hocam. Bunun bir de gemisi vardı değil mi hocam? Hocam baksana şuna hocam, King Kong takım gemisi. Gerçekten şahane. Hocam keşke. Adam şimdi kaç kişi istiyordur bunu? Şuna bak, şuna bak, şuna şuna. Hocam burası biraz saçma bak. Hocam böyle yaptıktan sonra bir an duruyor. Arkasında bir şey hocam, bunu da gösterisini açalım. Hocam bir an arkasında bir şey oluyor. Sonra arkasını genişletiyor. Ondan sonra tamam. Hocam animasyon gösterimini yazalım bakalım bu nasılmış. Okey, güzel güzel. İzleyelim belki. Hocam Godzilla benim karşımda böyle kükrüsün var ya, yemin ederim ağzım altıma şey yaparım artık affedersiniz. Biraz az demiştim hocam kaçıyor. Hocam şimdi çanta falan yapacağım, bunları izleyelim. Şimdi sinirleniyor bak. Şimdi çanta yapacağım. Demiştim ben bunu. Hocam bayağı sinirli bir. Baştan izleyeyim.
Bayağı tatlı bir mamut. M416 çok hocam, M416 gerçekten çok iyi yükseltilmiş gibi benziyor, çok iyi. Ama bunu hocam bunun animasyonu da yine güzel olmuş. Eder mi? Bak hocam hocam bir an dedi. Arkada bir şey var dedi. Aa, yapma yapma. Bir dakika dedi, bir dakika bana bir dakika verin dedi. Hadi iyi hadi. Evet devam edebilirim hadi. Evet dedi. Hocam gerçekten Godzilla falan çok iyi hocam. Buradan tam 600 lira biletim var benim. 40 liralık biletimiz var. 600 UC'ye Godzilla çizebilirsiniz. Bu paralar neyse acaba? Bir bakalım hocam, şu dükkana gidelim, paralarla da alabilir. Hocam parayı da alabilirim. 1800'e Mamut'u ve aynı şekilde 1880'e de Godzilla alabilirsiniz. 924 sonra çok iyi hocam. Sanırım bunlar şey partilik, popülerlik. Hocam çok güzel olmuş ya, yemin ederim ben çok beğendim. Ama benim beğenmediğim bir şey var. Godzilla yaklaştığınızda sizi öldürmek için bir ışın kılıcı açıyor ve o ışın kılıcı sizi öldürüyor. Bu biraz bana göre saçma olmuş. Niye buraya geldim ya? Dur çıkayım ya. Buraya niye bastığımı bilmiyorum. Hocam Godzilla çok iyi olmuş. Benim haritalarım inmedi değil mi daha? Evet, haritaları bile indirmemiş hocam ya. Yanlış kaldım. Hocam Godzilla ilk başta geliyor. Titan saldırısında Godzilla geliyor. Ondan sonra Godzilla'yı takip ediyorsunuz. Yani Godzilla takibi sonrası ben yanlış ettim. Godzilla takibi sonrası Godzilla gidiyor ve yani maçın bir başından başlıyor. Maçın öbür başa kadar gidene kadar bayağı da yapabiliyorsun. Hocam arabayla Godzilla'nın, ya bilenler var zaten, arabayla Godzilla'nın yanına geçersen kuyruğunu sağladığında sana çarpıyor ve arabayı uçmasını sağlıyor. Bu da bayağı eğlenceli belki. Yani ben bunu böyle çok sevindim. Göstermedim başka bir şey kalmadı. Bakayım hocam Godzilla'nın hocam işte hocam bunlar geldi hocam bunlar. Hocam biz tabi ucuya basamıyoruz. Bu ne hocam? Lütfen ödülleri ana sayfaya al. 3 gün giriş yap. 50 vay. Toplam 7 gün giriş yap hocam. Onun harici bunları veriyormuş. Ramazan özel etkinlikler paketi falan falan hocam, bunlar böyle zıvır çıvır. Ya onun harici başka bir şey yok. Tanıtmadığım başka bir şey kaldı mı hocam, bir bakayım. Sonra 19 hocam, acaba nasıl olacak hocam, çok merak ediyorum. Ulan inşallah güzel bir şeyler da ben de belki RP eklerim.
Evet hocam. Grup kur, gruba katıl. Hocam buraya PES'i yükseltme kartı varmış. Hocam nasıl bir şey biliyor musun? 600 üzerinde 570 UC veriyormuşuz. Bakın hocam çok güzel. 5 lira. Gruba katıl diyorsunuz. Grup Nova'ya gir ve dokun. Bunun adını bilmiyorum. 60 UC iade. Olabilir hocam. Hocam bunlar alabiliyor musunuz? Alamıyoruz değil mi? Keşke hocam şuradan hocam bastırdım 24.000 UC. Kaç tane hocam 24.000 UC? 10 tane. Olmazsa buradan 7 günlük şöyle böyle alırdım hocam. Hocam Levi kartımız iniyor. Başka hocam burada bir de King Kong var. Hocam çok beğendim. Hocam yeni bir animasyon geldi. Hocam King Kong. Allah! Adama bak lan. Hocam adam ne kadar küçük, kadınlar falan da çok büyük. Aya takıldı, aya takıldı. O dolar ona çaldı. Bu ne oldu? Bu da yere gömüldü. Ne oluyor hocam? Hocam bu adam ne kadar tatlı kişi, böyle bir adam var. Hocam bir dakika videoyu kapattı. Devam ediyor, devam ediyor. Aa, Godzilla ve paketten çıktı, ikisi de küçülmüşler. Hocam çok tatlı oldu. Bir kere daha diyeceğim, çok tatlı hocam. Hocam burada bir an ortalık kararıyor bildiğin gibi. İkisi de havadan atlıyor. Lan orada birbirine benziyorlar lan. Bir kadar sonra ayrılıyorlar. Adam arkaya kaçıyor bu arada arkadaşlar. Dikkat edin, adam arkaya arkaya doğru kaçıyor. Hocam burada bir şey olmu? Hocam sanırım burada ne olmuş biliyor musunuz? Video başa doğru gelmiş. Video geri sarmışlar sanki. Hocam çok tatlılar ya. Bir tarafta eski dostumuz Godzilla, bir yandan sevdiğimiz ve izlediğimiz King Kong. Gerçekten çok güzel. Aslında buradan ID'mi alabilirsiniz. Yazı belki yazabilirsiniz. Arkadaşlar sizi kabul ederim. Ama lütfen videonun altına da yani adınızı, PUBG Mobile adınızı da adınızı yazın ki ben de size atabilirim.
Evet hocam bakalım. Mesford diye bir adam var. Bayrağı Pakistan. Lan nasıl bir bayrak taşıyorsunuz ya? O adam Fatih. İstek atardım ama isterse Fatih'in kralı olsun, biz yine Türklerle kardeş olmaya devam ederiz. Çünkü biz Türk kardeşlerimizle oynarız yani. Adam Fatih diye ben gidip Pakistan'a Fatih mi alacağım? Azerbaycan ve Türkiye hariç kimse katmıyorum. Mesela burada 29 Egemen 29 diye bir arkadaşımız var. Belki şu an videomu izliyor. Egemen o kafasındaki güzelmiş. Victor Crafty. Hatta sağdan popülerlik atayım Egemen. Sana şuradan bir popülerlik atayım Berat. O zaman bu ne? Hediye koşulu karşılanmadı. Önce bir gün içinde 5 savaşta 15 dakika geçir ve hesap seviyeni 25 işte tamam. Ne saçma bir şey bu ya. Şöyle istatistikler falan belli mi kardeşim? Ay kardeşime bak be. Kare sorsan açık değil. Açık lan. Evet. Bugün oynamış. Saat 13.55'te. 13.37, 12.24. O kardeşimden kasıyorsun büyük ihtimal. Esas süper. Bakayım. Başarı puanı aman daha ileride gelirsin. Ben size kendi istatistiklerimi göstereyim mi? Belki merak edersiniz. Sadece 3 kademe. Kare soslarıma bakmayın, çok kare soslarımı ben PUBG falan oynamam. Kare soslarım yani rank kasmıyorum. 38 eksiymişim. <laughs> Burada Godzilla tanıtıyordum ben, ondan o kadar eksiydim. Alışveriş bağımlısım. Mükemmeliyetçi. Şunu değiştireyim ya, bunu sevmiyorum. Neler var? Eski toprak kovanı kullanırım ben de, daha iyi. Evet oyun severler, sanırım sabah aklımdaki şey gösterdim size. Önemli anlar gelmiş. Yemin ederim ki beğeneceğim. Kardeşim be.
Şah Maram. Barış giden cirip canım gemi. 4 beğendim. Kardeşim seninkini de beğendim. Ben de beğeniyorum. Popülerlik durumum nasıl? Hocam benim çok da merak ettiğim bir şey var. Arkadaşlarımdan çok şey geldi. Rütbe diyeceğiz. Eskiden ben buraya gelirdim arkadaş kısmından. Ya bir dakika. Genel sıralamada şu anda Fatih Çalma Bora diye bir oyuncu var Fatih şu an. Leş sıralamasını kıracağım. 9000 leş. Hocam Atro'yu geçen oldu mu da? Yok vallahi daha kimse geçmemiş Atro'yu. Barışçı onu takip ediyor. Lan Rolex 6'ya düşmüş Ersin Yekin. Mezardı. Hocam bu arada şey geçtik mi biz? Ne popülerlik. Sürete Maraz vardı buralarda. Hocam Sürete Maraz 8'e düşmüş.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Nereye yapıyorsun?
Nasıl ya?
Dram logoyu da ben satak mı?
Evet, popülerlikte <laughs> bak Samet de zaten 265'te. Tabi Burak abi de öyleydi, doğru. Yok ya, adam arkadaş yapmıyorduk. Samet 165K'yı devirmiş yazı şey oldu. Adamı 400K lan. Ben kaçıncı sıradayım acaba? 10. Ben fazla popülerlik almıyorum ya. Hı. RP. Ben RP'de zaten çok az RP var. Hepsi yüzde arkadaşım. Hepsi zaten RP açıyor. Herkes kafayı yemiş. Ben öbür sezon yükleyeceğim. Tamam, bir dahaki son burada akşam PUBG görüşürüz, tamam mı? Tamam. Ya bu Samet her şeye gidiyoruz. Onun sırada benim ne işim? Bu ne? Hayatta kalmaya bakacaktım ben, bekle. Hayatta kalmada kaçıncı sıradayım acaba? O zaman bayağı rank kastık ya. Evet hocam, lider benim. Ya hocam 5. sıraya düşmüşüz lan hayatta kalmada. Oğlum ne ara 5'e düştük ya. Liderdik biz. 4700 dakika. Tamam Burak abi, onda görüşürüz.